Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün nefis bir hintpare tatlısı yapıyorum. Öncelikle şerbetimi ocağıma aldım. Tencereye 2,5 su bardağı şeker aldım. 3 su bardağı da su ekliyorum. Bu kaynara çıktığı zaman şöyle yaklaşık 10 damla falan limon suyu ekleyeceğim. Öncelikle kabıma 125 gram birkaç saat oda sıcaklığında beklettiğim tereyağımı aldım. 1 çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. 1 çay bardağı hindistan cevizim var ekliyorum. 2 yemek kaşığı pudra şekeri ekliyorum. 2 yemek kaşığı da irmiğim var ekliyorum. Bir tane yumurta kırıyorum. Şimdi önce bunları bir karıştırıyorum. Şimdi malzemelerimi karıştırdım. 3 su bardağı unum var ama kontrollü bir şekilde ekleyeceğim eleyerek. Unun markasına göre gerçekten miktar çok fark ediyor. O yüzden lütfen dikkatli ekleyin. Çok koyu ya da daha doğrusu çok katı ya da çok yumuşak olmayacak bir hamur. Unumun çoğunu ekledim. Şimdi bir paket vanilya ekliyorum. Yarım paket kabartma tozu ekliyorum. Bir paket ekleyince böyle onun bir acımsı tadı geliyor. O yüzden yarım paket ekliyorum. Yeterli oluyor zaten. Şimdi bunu yoğurup ona göre un gerekirse ekleyeceğim. Çok sert ya da çok yumuşak bir hamur olmayacak. Çünkü hani çok yumuşak olduğu zaman da dağılabiliyor şerbet dökünce. Şimdi hamurumu yoğurdum. Ben 3 su bardağının tamamını kullandım. Hatta unun biraz ince olduğu için bir kaşık daha ekleyip yoğurdum. Şöyle gördüğünüz gibi şu kıvamda bir hamur oldu. Şimdi artık şekil vereceğim. Tepsime yağ ya da yağ sürmedim ya da yağlı kağıt sermedim. Çünkü zaten hamurum yağlı. Şöyle elimde yuvarlayıp şekil vererek tepsime alıyorum. Bu arada fırınımı da çalıştırdım. Çünkü şekil verme işlemi kısa sürüyor. Hemen ısınsın bu arada. 180 derecede çalıştırdım.
Şekillerimi verdim. Biraz küçük küçük yaptım. 29 tane çıktı bu şekilde. Daha büyük ya da daha küçük yapabilirsiniz tercihinize göre. Şimdi fırına atıyorum. Şimdi tatlılarım fırından çıktı. Birkaç dakika ilk sıcağının çıkmasını bekledim. Şerbetim de hazır. O da zaten tatlılarım olana kadar epeyce soğudu, artık ılık bir halde. Üstüne döküyorum tatlılarımın. Şimdi bunun şerbetini çekmesini bekleyeceğim. Sonra tabağa alıp son halini göstereceğim. Tatlım iyice şerbetini çekti. Şöyle üzerine hindistan cevizi gezdiriyorum. Gerçekten enfes bir tatlı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.